Tekrardan yeni bir videomdan hepinize merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Valla saat 11'e geliyor. Acıktık gari, değil mi anne?
Acıktık anam, acıktık.
Hiç olmazsa bir şöyle bir dışarıda bir pişi yapalım, yiyelim dedik. Şöyle şeyde ateşte şey yapmıştık. Nohut kaynatmıştık. Hemen onun arkasına şöyle dün akşamdan ben pişi hamuru yoğurmuştum. Mayalı hamuru yoğurmuştum ama inşallah küsmemiştir. Sabahleyin kahvaltıya pişiriveririz diyerekten. Şimdi şöyle annem zeytinyağımızı koydu tepsimize. Tepsi, tava. Şöyle birazcık da tuz atacağım şu şekilde. Ben pişi de şöyle tuzumuzu da atıyorum. Ben bu şekilde pişinin içerisinde arkadaşlar pişi yaparken muhakkak yağına birazcık tuz atıyorum. Böyle pişinin dışına azıcık böyle tuz yapışıyor ya. Onu çok seviyorum. O yüzden şöyle kalanın hepsini attım. Şimdi hamurumuz da inşallah küsmemiştir annem. Şöyle hamurumuzu da göstereyim. Şunu da yazacağız. Şöyle birazcık üzeri kurur gibi olmuş ama tepsi kapatmıştım. Dolaba koymuştum arkadaşlar. İnşallah küsmemiştir. Dediğim gibi inşallah güzel kızarır. Şöyle hamur koyayım.
Yağdır o var, öte olmaz. Az büyücüne miymiş şimdi ne yana?
Şunu pişirdiğimize göre.
Değil mi?
İyi gibi ya. Düzeltiriz onu şimdi pişerken. Pişerken düzeltiriz.
Güzel gibi.
Göç yolda düzelir.
Onlar büyücücük.
Şimdi başladık mı?
Anam büyücüne olmuş o.
Dur anne. Dur bekle.
Ucuna olmuş şimdi.
Bekle.
Bak yalınsız yerden artık burada. Açık çek sen de yanına. Bak şurada. Ha. Nasıl oldu?
İyi olmuş. Şunları altına ölçerken şey yapmayalım. Kaptırıveririz. Bunları yavaş yavaş ölçelim. İyi olmuş şey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle bezeli yürem. Ondan sonra şey yapalım. Şöyle ikiye. Şöyle iki tane, üç tane falan alır öyle küçük yaparsak. Hem lokmalık yemesi güzel olur.
Bu kadar çok iyi bilmeyen garaya anam.
Annem iri iri, annem bir şeyleri iri iri olur.
Ben büyüyecek ederim.
Bir tane yedin miydi karnın doyar ama.
Olur olur.
<laughs>
Büyüyecek büyüyecek ederim. Baban da yalnız oldu mu o da kızardır ha. O da kıpkırmızı.
Ama benim yaptıklarım da küçücük küçücük bir yalan ikinciye utanacak. Annem bir tane yedi mi doyacak zaten, ikinciye gerek kalmayacak annem.
Öyle olur. İşte alışmış yani. Ne ederim?
Basın varsın anne. Şimdi bir tane atarsak çok büyük şey olacak. Ne o? Kenarları boy. 3 tane atarsak fazlaca alacak. Hemen çabucak pişer. 3 tane attık mı diye düşünüyorum.
Şimdi yapıştır oraya anam ben ya.
Şöyle atıvereyim, açıvereyim biraz. İnşallah kızar bakalım. Hamur söne, ine, söne, ine gari. Şişe söne.
İnşallah, inşallah.
Ama sabah kahvaltısını ne yapalım, ne yapalım dedik. Dünden bir yol dedik, dün kızartmayla şeyle yedik. Bir yol çocuklar pişi mişi yapsaydın anne dediler biz buradayken. O bir yol içime battı. Akşam da hamuru yoğurdum. <laughs> Dedim sabahleyin atıveririm, sabahleyin pişiriveririm diye. İşte onlar da zaten kalkarlar şimdi, saat 11'e geliyor. Biz de biraz iş gördük, acıktık. Sabahleyin birinci posta çayımızı içtik de. 2-3 lokma yedik. Heh. Ben şunu şey yapayım gari. Yani.
Bu yağ senin elin şey mi? Açık yağ damla dursa mı? Heh. Ne olsa bu bulaşık işte. Yeter.
Çok yağ da yaptın mı da bezeleyemezsin. Ona göre.
Senin kadar usta değilim galiba ben canım. Senin elin yatışmış kaç senedir.
<laughs> Söylüyorum canım işte ona göre. Sana tiyo veriyorsun işte.
Değil mi? Kaç senelerdir yani alışmış ellerde.
Ay. Ay. Kahvaltıyı çocuklar çok seviyor. Susamlı pişiyi çok yapıyoruz mesela.
Yok onu çarptırıyorsun o kadar.
Hı hı.
O yüzden çok.
Pembe ablayla ikimiz yaptırıyoruz.
Ya.
Bazı yalnız pişiriyorum. Yaptırmaya çalışıyorum. Çünkü birimizin başka bir işi oluyor, hazırlığı oluyor, şey oluyor. O yüzden mecbur çaptıracağım.
Zor anam da ne yapacağım?
Öyle yani. Kolay iş yok.
Öyle nereye varsan kolayı yok de.
Aynen öyle. Annem şey yap, 2-3 domatesin kabuklarını soy doğra. Olur mu annem, kahvaltıya hazır olur. Tamam çocuğum. Uykuyu alamadın mı? Alabildin mi uykunu? Verdiler mi uykuyu? Vermediler mi bu çocuğum benim?
Tamam.
Klima da ne biçim çarpıyor.
Klima da çarpıyor annem ya. Klimasız da yatılmıyor sinekten şeyden ama klimada dokanıyor işte, ses mes kalmamış.
O klima da çarpıyor.
Sesler gitmiş.
Öyle oluyor anam. Vallahi bana da dokunuyor.
Hı. Yine çok küsmemiş, kızaracak.
İyi kızaracak o.
Hı hı. Olacak olacak.
Elin yakma tanı. Geldim oldu işte.
Görücüye mi çıkaracağız değil mi?
İşte yiyeceğiz şimdi.
Bazıları öyle gel geç yapıyoruz. Yorulduk zaten. Oturan bir çayımızı içelim, bir ekmeğimizi, kahvaltımızı edelim.
Öyle öyle. Küçük büyük mü diyeceğiz? Hepsi gider şimdi onun.
<laughs> Aynen öyle. Büyüğü de gidecek, küçüğü de gidecek şimdi.
Baban incele. Dur şurasını iyi etmedin der. Valla ben yazdım hani saç da orada bittiyse hemen atarım. İyiydi anam.
Öyle öyle. Ne için?
Aa kedi.
Böyle bir acele edeceğin yer vardır, yavaş edeceğin yer vardır değil mi?
Aç.
Anne.
Öyle.
Annem.
Bak.
Gördüm anneciğim. Baksana yanağı şiş annem onun.
Yanağında neresi?
Ellettirmiyordu onlar yabani annem. Karıncıklarını doyuruyor dedengil ama yüzünün yanağı şiş.
Ya bu ne böyle ya? Arı sokmuş.
Arı sokmuş sanki.
Yedin mi?
Belki arı sokabilirmiş, belli olmaz.
Arı yemiş o geri zekalı.
Günaydın paşam.
Paşam benim.
Terlik niye yok anne bu evde?
Terlikler hep bu taraflarda anne.
Yok kaç tane terlik var? Herkes bir terlik giyip çıkıyor.
Hepsi niye burada ya? Burada insan yok. İki kişi var.
Daha orada da var.
Biz varız işte, giymişiz bu tarafa gelmişiz.
Ayağında var. İki tane orada var. İki tane orada var.
Giymişiz bu tarafa gelmişiz anne.
Bir sürü var da
Benim de aklıma
Ya dönerken ne yaptınız?
hepsini akşam güne bir bilesim geliyor
Uçtunuz mu?
dönerken şey yapıyorlar.
ayaklarım diye.
Tarla
Şuna bak. Ne ya?
korkutma.
Bunları o yüzden versene.
Ömer. Bu tarafa gitti herhalde.
Ömer Ömer. Gel oğlum.
Gelsin de oradan gelsin.
Ömer. Şimdi ellerimiz yağlı. Gel oğlum.
Ömer. Dur gelir şimdi.
Aman.
Şunca ağzım acıkmış yalnız.
Acıktılar acıktılar. O ara çay pişti mi hiç bizi beklemen domates.
O değil, bisicik acıkmış baksana. <laughs> Ediyor, koku alıyor buradan bir şey sesi.
Dedemin oralarda bir
Öyle oradan ha.
Sıcak sıcak annem.
gemi vardır sanki.
Ağzına yapıştı. Acık soğusun da.
Onlar yemez ki.
İlk attığım da sıcak. Acık soğusun da vereyim.
Daha çocuk bebek ya baksana hayatta ediyor öyle öyle yukarı yukarı kokluyor.
Kokarlardı.
Pisi.
Kokar.
Hepsi.
Dede.
Evvel bir şey ettik miydi?
Hepsi.
Dede. Senin kedilere verdiğin yem nerede?
Sığırlara ile birerden atardık ya kokuyor diye.
Öyle mi?
Yok.
Ha, bak sen eskiden annem gibi bir şey
Kokarmış.
Nereye gitti?
yaptıklarında
Aldın ya dün.
Ha.
sığırların önlerine birer tane hani yesinler onlara da kokmuştur diyerek yediriyorlarmış.
Ha. Arpa gün pişirdik mi atardık ana.
Ha. Tabii ineklerin de belki umması olur değil mi?
Hı. Öyle.
Olur mu? Belki ondan belki veriyordu.
Sağabiliyor mu? Öyle.
Hmm. Kulaklar çınlasın. Komşu Fatma teyzem vardı benim.
Hiç uğraştırıyorum ben.
Kaç sene? 15-16 sene
Tamam tamam.
komşumuzdu. Öyle ara ara gene ara ara şey yaparız.
İyi birisidir ha.
İyidir. Allah razı olsun. Hani iyilerdir. Şey derdi. Ben oradan hamileyken, Ömer'e hamileyken geçerdim. Kızım derdi hani şeyden al derdi. Aa, yemeyeceğim Fatma teyze. Yemeyeceğim deme derdi. Yeme, yesin yoksa bile derdi. Bir parça al diline dokandır ora var at geç derdi. Bir insanda kaç tane derdi onu?
Ha, bak iyi.
40 tane cingen şey olurmuş, damar olurmuş. Bir tanesi cingen damarıymış. O illa onun canı çekermiş derdi. Hani o tarz bir şey derdi.
Hı.
Onu da ben unutmam. İlla ki hani hamile oldum muydu hani birilerine illa ki bir koktuysa bile tadırasım gelir.
Kadıncık. İyi birisiydi anam da kadıncık.
Benim de.
Evvel görmüyoruz gari.
İyidir.
Evvel pazara mazara gitsek. Anam yüzüne koy birini.
İyiydi. Bir geçen sene zeytin zamanı işte zeytinyağı şeyde gördüydük herhalde.
Yüzüne koy.
Önce pazara mazara gitsek görüyorduk onlarda da.
Göremiyoruz yani.
Ben bunun altına şey. Ömer geçti bu tarafa da. Hiç fark etmedim.
İşte.
Bir dolaştı herhalde evin arkalarını.
Vallahi geçecek Buradan bir şeyler alalım.
Ben bunun altına bir şuradan şey geçireyim. Kime? Soğusun da vereceğim size.
Bize yemişlerden ne bakayım. Tut onları. Ha. Öyle. Bunlar piştiyse alın bakalım da.
Ya Allah aşkına siz bu terliklerle nasıl yürüyorsunuz? Ben yürüyemiyorum da.
Hangilerle? Terliklerle mi?
Lastikler.
Lastikler.
Evet, onlar ufak anam, onlar
Lastik ayakkabı.
Gezemiyorum.
ufak ki.
Onlar senin ayağın ufak mı?
Onlar ufak almışım ben. Yok.
Onlar benim ayağıma göre.
Ne yani benim ayaklarım çok mu büyük?
Anam kendi ufağa geldiğinde dedik ilacını diye.
Benim ayağıma göre onlar.
Ha.
Anneannem ufak almış onu geldi.
Aa, ne haber lan? Gel buraya gel.
Bunlar da pek bir kalınmış düşecek.
Çok mu büyümüş anam, yanlış var.
İnce yeni sokayım.
Tutuşmaz benden anam vallahi tüh.
Kargalar geldi içmiyor.
Bir de şey saran otundan atın. Ya geçmiş ona. Kazık gibi olur o.
Dur o. Yansın da öyle.
Bunları ben nereden bulacak?
Ya tavuk.
Şeyde.
Ender pişinin biraz kalsın. Hepsi yenir mi Ender? Hamurum kalsın biraz.
Sen götürür müsün? Götürürsen öyle anam. Götürmezsen burada ne olacak?
Belki götürün Ömer'e bir şey der.
Ha?
Belki götürün de bir şey der.
Gitti bu.
Ha? Yanlara poşetler koy dedim demeyin.
Çünkü yenmez Ender.
Un poşetler o kenarlara.
Ha, şeyse götürün çünkü bayağı var.
Götür.
Oğlum, çocuğum.
Olur o zaman niye olmasın? Gider unutma endenile.
Unutursan yarın sen pişirirsin.
Unutursan benim ayarım gibi yiyelim. Bir kere sıcağını yedim. Dedem sıcağını yedim de iyi.
Unutur, unutursa işte.
Annem domatesleri şeyleri doğradık mı annem?
Hemen buraya gider götür içeri yalnız.
Videocu. Hadi bardaklarımızı falan koy çocuğum. Hadi annem biz yorulduk.
Kediler bacak atar, onu hamuru götürün.
Hadi sen hazırlayıver. O hamuru da azıcık hamur kaldı. Onu da dolaba koy.
Giderler kediler gider.
Şey yok.
Kediler ama
Of, Vallahi yorulduk. Sabahtan beri azıcık bahçe işi, azıcık incir reçeli yaptım. Derken arkadaşlar yorulduk. Şimdi oturacağız, bir kahvaltımızı yapacağız. Şimdi sabahleyin babam hani erkenden ilaç falan içiyor. Erkenden kahvaltı yapıyorlar. Zorla da olsa babam baya bir aydır falan 2-3 lokma yediriyor annem ilaç içiyor diye. Sabahleyin ben de onlarla çay içtim. 1-2 lokma yedim bu saate kadar. Hani çok acıkmadım da. Şimdi hem çocuklarla beraber dünden istedilerdi, pişi istedilerdi. Dün de geç olunca hani yapma fırsatım olmadı.
Bitirirsen maşallah.
Akşamdan da yoğurdum hani sabah hamur olsun hemen onlar kalktığında hemen pişiriverelim diye. Şimdi bugün hep beraber yiyeceğiz.
Öğlen nereye ettin belindeki mi?
Çantası nerede annemin?
Heh.
Sen ne dedin oğlum?
Pişim.
Annemin çantası nerede?
Hamurum küsmüştür diye korktuydum ama küsmemiş gene.
Ben de paspasını ağzıyla götürdüm annem yerine koy.
Yağımı da şuraya koyayım.
Anne.
Şunun ağzını kapatayım annem bey. Yanında bir kapak vardı onu ver. Kediler girmesin içine, yanar Allah korusun.
Çantan nerede?
Çantam mı?
Ha.
İçeride anneciğim.
İçeride.
Ha, içeride.
Vallahi mi?
Bunun ağzına bir kapak kapatalım çocuğum. Kediler girer Allah korusun. Şimdi arkadaşlar şöyle pişilerimizi yaptık. Oh. Oh, sıcağıyla pişi pişirmek de zormuş ha. <laughs> Ocağın başında.
Çantan nerede? İçerideki.
Biz kahvaltımızı yapalım. Bir dahaki videolarımızda tekrardan görüşürüz canlar.
Çantan nerede? İçeride.
Hoşça kalın.
Evet, bu. Bilmiyorum, yine bu şey.